Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım diyecektim. Bu benim yeni kanalım arkadaşlar aslında. Benim eski kanalım çalındı. O yüzden de maalesef bu benim ilk videom yine. İkinci kanalım bu. Umarım like atıp abone olursunuz. Size bir video, size bir şey yapacağım. Neden ona? A P K oyunlar indireceğim mesela. Stitch Wars Legends'ı biliyorsanız eğer onun hilelisini indireceğim. Büt-, bütün her şeyi var. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Ama altın hilesi yok. Puan hilesi var. Bir de elmas hilesi var. Bunları göstereceğim size. Şimdi tabii ki de Google'a değil. Chrome'a giriyorsunuz. Chrome'dan hemen buraya Stitch Wars Legends A P K yazıyorsunuz. Ben de yazmıştım zaten. Ondan sonra buraya tıklıyorsunuz. Elmas ve puan ile diyor. Aşağı kaydırıyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Burada Stitch Wars Legends diyor. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra şimdi buradan oyuna devam diyorsunuz. Aşağı indiriyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Eğer sizde olmazsa altta yedek link diyor. Yedek linke tıklayarak ulaşabil-, ulaşabilirsiniz. Şu anda bekleyeceğiz yedi saniye boyunca hiçbir şey tıklamayacağız. Geliyor. A P K indir diyoruz. A P K indir diyoruz. Pardon. beş saniye bekletiyor sizi. beş saniyede sonra A P K dosyayı indir diyorsunuz. Bu arada kesinlikle Google'dan yapın. Pardon, Chrome'dan yapın. Eğer Google'dan yaparsanız olmaz. Buradan telefon numaranızı istiyorsanız bunu asla vermeyin arkadaşlar. Çarpıya tıklıyorsunuz. Buradan indir, o indirme ekranına tıklıyorsunuz şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya tıklayıp burada Rusça bir yazı var. Rusça yazıya tıklıyorsunuz. Ben tıklamayacağım çünkü ben indirdim. Hatta tıklayayım. Ondan sonra iptal diyeceğim. Siz indiriliyor diyeceksiniz. Eğer ne zaman indirilecek bu diye, diye düşünürseniz ise üç noktaya tıklayıp indirilenler kısmına basıyorsunuz. Buradan indirdiğiniz şeyi görebilirsiniz. Ne kadar sonra indirileceğini. Ben burada indirdim. Eğer bu arkadaşlar severseniz yorumlarda belirtin, ben diğer oyunları da yapacağım. Mesela burada Minecraft'ın A P K, Minecraft indirtirim. Minecraft hani paralı ya arkadaşlar. Age of History iki de paralı. Savaş oyunu, bunu indirmeyebilirsiniz. İsterseniz indirmeyin bunu.
Onu da atabilirim. Başka ne atabilirim? Başka bir şey yok. Buradan başka bir şey yapılmaz zaten. Biraz bir oynayalım arkadaşlar. Biraz oynayalım. Sen ne al? Tamam. Arkadaşlar şimdi puan vermeyeceğim ben. Oyna diyorsunuz. Buradan buraya girip diyorsunuz. Buradan ben oynadım zaten. Harekete devam et diyorsunuz. Buradan zaten normal oyun. Bakın. Burada puan da hilesi de gösteriyor. Bakın şimdi. Cephane sıfır. Ana. Burada olmuyor. Arkadaşlar sizin puanınız olduğunda yapın. Mesela ben şimdi hemen puan alacağım. Atla diyorsun. Eğer siz oyunu bilmiyorsanız atla deyin. Burada size oyunu ilk başta öğretiyor. Ondan sonra size size salıyor. Direkt dal şöyle. Zaten pek bir güçleri yok. Dal git. Dalıyorsunuz. Dal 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 dal. Hemen dalın. Koş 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 koş. Vur. Burada artık oyun bitiyor neredeyse. Çok kolay çünkü. Çok kolay. Ne çok kolay diyordum. Kolay, kolay değilmiş pek. Ben isterseniz arkadaşlar burayı hemen geçip geleyim. Biraz birkaç saniye sonra görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben buraları hızlandıracağım. Buraları aslında geçecektim direkt ama sonra hızlandırmaya karar verdim. Siz de yani görün diye. Buradan ordumuzu basıyoruz. Siz de bu arada böyle adam askerler olmayacak. Ben önceden oynadığım için kostüm aldım. Siz de kostüm alabilirsiniz bedava. Yani bedava kostüm. Çünkü hileli indirdik. Buradan biraz daha bekliyoruz. Bunlar da gelsin, hemen sağa aldıracağız. İlerle ilerle. İlerle. Tamam, geldiniz mi? Koş. Koş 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 koş. Zaten şu anda herhalde oyun bitmiştir. Çünkü çok fazla asker bastım. Bir asker gitti bile şu anda. İnşallah gidecek.
Geri çekilin askerler. Ben ilerleyeceğim. Çünkü neden olmasın. Tamam, şimdi kaçıyoruz. Topukla topukla topukla. Bırak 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 bırak. Ölme. Geliyor mu gelmiyor, tamam. Tamam, devam edebiliriz. Sıkıntı yok. Buradan hemen saldıralım tekrar. Zaten yer güçlerine indirdik. yirmi beş vurdu, ne çok vurdu lan. Ama lak diye indiriyoruz. Lak diye indir. Zaten oyun bitti neredeyse. Bitiyor oyun. Ve bitti. Tamam, çok kolaydı. Çok kolay olduğu için pek bir şey fark etmedim. Buradan askerlerinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik puan aldığım için şu anda sonsuz puanım var. Sonsuz. Buradan bütün her şeyi fullleyin. İsterseniz sadece bir şey de fullleyebilirsiniz. Bu arada orada puanlarınız hala var. Devam etmek istiyor musunuz da evet deyin arkadaşlar. Puan. Çünkü bütün her şeyi fulllediniz. Buradan istediklerinizi alın. Ben bunlardan alıyorum. Özellikle de eliti getirin. Ulan bu Türkçe değil miydi? Neyse. Bir de med marriage, medic. Altın okçu da alıyorum. Bunlardan da alıyorum arkadaşlar. Diğer tarafa geldik. Bunlar oyunun en güçlü bossları arkadaşlar. Bu üçü. Bu zombi. Bunda ve bu. En güçlüleri bu neredeyse. Çünkü bu sınırsız zombi üretiyor. Bunlardan üretiyor arkadaşlar. Biraz da bu askerlerden basalım. Kırbaç da basabilirsiniz. Eğer siz bu askerlerden kullanmayacaksanız, kendi oyunun verdiği askerlerden kullanmak istiyorsanız kırbaca tıkladığınızda daha hızlı geliyor askerler. Daha hızlı hazırlanıyor. Biraz daha iyileşme yağmuru yapalım. Hazır diyelim.
Şimdi devam ediyorum. Hemen buradan çok hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Hemen bu suyu atlıyorsunuz. Eğer siz oyunu bilmiyorsanız. Biliyorsanız pardon. Biliyorsanız atlayın. Buradan istediklerinizi yapabilirsiniz bakın. Bakın bunlar oyunun en güçlü bossları demiştim.
Gold is four in a water. Four in a water.
Lan bunun sesi çok fazla ya. Bunun sesi çok fazla. doksan dokuz kişiyim lan. Kaç tane bastınız bu zombiden? Oyun çok fena kasıyor arkadaşlar. Siz bu kadar yapmayın. Siz bu kadar yapmayın. Gerek yok. Ne şans geldi. Sıkıntı yok. Bence buradan çıkalım artık arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber A P K pardon Hileli Stage Wars Legends indirmeyi öğrettim. Eğer isterseniz bunun Minecraft'ını da çekerim. Onun dışında ne olabilir? İşte eğer erkekseniz, yani kız da olsanız da sevebilirsiniz. Savaş oyunu var bir tane. Ago Story iki. Kerem Yılmaz'dan görmüştüm arkadaşlar ben. Sonra indirdim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.